<laughs> Malını teslim ettiğinde paranı alacaksan ki Aselsan çakal çukalla çalışmıyor ki parası gitsin. Adam devletlerle anlaşma imzalıyor. Ya. Devlet adamın parasını mı yiyecek? Firmanın parasını mı yiyecek? Bak. Düşür 60 bine düşür de rahatlayalım. Paramızın yarısı mı gidiyor? Gitsin. Bitsin bari, tamam bitti. Daha düşer kokusuyla yatmayız ya. Aşağı yukarı aşağı yukarı sizi hipnoz ediyorlar. Ondan sonra sabırsızlıktan hisseni satıyorsun. Benim gibi hisseyi %3-5'i gördün mü satıyorsun. Hisse %300'ü 40 günde görüyor. Ya biraz da biz suçluyuz. 2 liradan 20 liraya gelmiş. Bu ise şunu yapacak, bunu yapacak. İyi yapacak da kardeşim sen 3 lirayken niye anlatmadın? 5 lirayken niye anlatmadın? 2 liradan gelmiş 20 liraya 10 kat olduktan sonra mı anlatıyorsun bana? Yemezler diyeceksin. Yani İsmail abi niye aynı mesajı kopyala yapıştırla 500 kere gönderiyorsun? Ben yani bir iki kere yapsan görürüm yani. Bu kadar ısrar etmenin anlamı ne? 8 milyon lot var. 58 milyon lot da bekliyorlar. Siz 2000 lot da istiyorsunuz ki hemen 10 kat olsun. Ya bu 58 milyon lotu alanlar illa ki bir gün götürecekler. Yani bunu eve götürecek halleri yok ki. Bunun turşusu olmaz. Bunun yemeği olmaz. Bunun salatası olmaz. Yani bu hisselerin lotuna bakacaksınız. Karına zararına bakacaksınız. Yani orada güllerle çiçeklerle karşılamak için beklemiyorlar. Sen de ona göre tedbirli olacaksın. Kardeşim burada diyorum ki bu borsa puşt. Aldığımız hisse tam trende gitti. Uçacak diyoruz. Ondan sonra düşüyor. Ağustos'un 23'ünden bu yana 10 gündür satıyorlar. Lan ne şerefsizsiniz lan, her gün satıyorsunuz lan. Niye aldınız, niye satıyorsunuz? Ya bu para baronları var ya, kim bunları sıkıştırıyor sat diye bilmiyorum yani. Bir üçüncü ayda prim yaptılar. Ondan sonra milleti bıktırmaya devam ediyorlar. Burnumuzda getiriyorlar. Yani 300-500 lot almışız diye elimizden almak için habire bastırıyor. Çekiyor yukarı aşağı vuruyor. Çekiyor yukarı aşağı vuruyor. La 100 kere de yapsan 300 lotum var, onu da satmıyorum. Siz de öyle yapın. Bekleyin ya, yatırım 3 günlük değil ya.